Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Max Steel oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır oynamadığımız bir şey.
Videoyu izle.
Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hiç oynayamıyordum. İşte istediğim yerine geldi.
Ne oldu?
Arkadaşlar işte çok istediğim oyun geldi.
Yüz. Aa, benim de sevdiğim oyun.
Arkadaşlar ee, şey Aptoide'den yükledim.
Yıktım.
Yükleyemeyenler varsa Play Store'dan falan.
Okulu yıktım. Ve size PlayStation dört veriyorum.
Okulu
Evet arkadaşlar. Yükleyene PlayStation dört.
Okulu yıktım. Okulu.
Evet, ben yükledim.
Eyvah okulu yıktım.
Şaka arkadaşlar.
Eyvah okulu yıktım.
PlayStation üç.
Eyvah okulu yıktım.
One X'de veriyoruz.
Eyvah okulu yıktım. Eymen okulu yıktım.
Ben yükledim.
Ben okulu yıktım.
Arkadaşlar dövüşmeye geldik.
Eymen okulu yıktım.
<laughs>
Eymen.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar dövüyoruz şimdi.
Bak, ey bak bak Eymen.
Oynayacağız. Arkadaşlar.
Bak yıktım. Hayır. Evet yapacağım. Ben ben üç kere.
Arkadaşlar dövemiyorum.
Sen bize.
Neden böyle oldu?
Sen ceza. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar dövemiyorum.
Hadi bay bay.
Dediği gibi üzerine basıyorum olmuyor.
Sizi bırakmayacağım.
Bir tepki yok.
Arkadaşlar yapamıyoruz ya.
Bye.
Video çıktı karşımıza.
Arkadaşlar o hit yapalım bir. Baştan girelim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar like'ları, aboneleri unutmayın sakın.
yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar.
Nasıl oldu?
Hadi bay bay.
Ama e, beni dinleyin.
Arkadaşlar hıp hızlı gidiyorum.
Arkadaşlar
Ama dinliyor. Öyle değil.
böyle
Böyle değil.
Arkadaşlar dövüşeceğiz.
Böyle değil. Bak ne diyor? Böyle değil.
Birader gel seni dövelim.
Böyle değil.
Birader korkun benden.
Hangisini de, de cevap verebilirim? Ama tabii.
kırmızı
Doy.
ve ne oluyor?
Kadın.
Arkadaşlar öldü. Evet öldürmeyi başardık.
Kadına bak, kız oldu arkadaşlar.
Bana da yüklesene.
Yüklenmiyor ben sana.
Çıklıkları galiba.
Bana niye yüklemiyormuş?
Bilmiyorum.
Deniz Bey.
Arkadaşlar ee, şey. Şimdi hıp hızlı ilerliyoruz.
Oy.
Öyle
Arkadaşlar burada yanardağ adamı var. Bu yanardağ adamı bölüm.
kazandı.
Yok oğlum kazandı bebek.
Arkadaşlar bu bölüm birazcık zor, birazcık kolay.
Kazandım kazandım.
Allah arkadaşlar adama çarptım indireyim derken.
Oh.
İçinden giriyor.
Arkadaşlar bu levyeler benim için e, çocuk oyuncağı. Çünkü bu e, bölümleri birkaç e, bir, çok kez oynadım.
Bu çok zor. Bu büyükler düşüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kendimiz döveceğiz.
Bak bunlar düşüyor, bunlar düşüyor.
Allah. Nereye kaçacağım? Turbo.
Ama orası oraya oraya kayması gerekiyor. Bunlar düştü.
Öldü arkadaşlar.
Bak. Onlar düşerse öyle olur. Düşerse öyle olur. Düşerse öyle olur.
Arkadaşlar zor ölen bir şey.
Böyle düşerse öyle olur.
Adam. Kaç.
Arkadaşlar çok
Saldır.
Arkadaşlar arkadaşlar çıkmıyor. Arkadaşlar çok
Arkadaşlar geberdi. Turbo Max'i açtım. Ve normal Max'e döndüm.
yani görüşürüz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar like, abone, yorum unutmayın. Arkadaşlar her gün yeni bir video ile karşınızda olacağız. Arkadaşlar hızla ilerliyoruz. Bu bölüm bittiğinde şey yapacağız. Ee, videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar videonun sonuna doğru geliyoruz.